Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft diyorum. Blockman Go Bedwars oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Sanırım bir güncelleme daha gelmiş. Burada bir yer daha var. Bu güncelleme değil. Oha, 949 tane şeyimiz varmış ya. 12 altın. Evet, 12 altını çıkardık. Hasbira bir Adam ölmüyor. Arkadaşlar öldük bile ya. Arkadaşlar artık her geçişte durmak zorundayım. Baya bir ses geliyor. Daha oyuna başlamadan yenilmemiz güzel olmadı. Bütün anahtarları harcadım ya. Kaç tane anahtar harcadım acaba? 394'e kadar inmiş yani. Sırf şu 12 altın için bu kadar harcamak hiç güzel olmadı bizim için. Aa, o normalisi mi? Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Küçük bir sıkıntı oluştu da onu hallettim. Şimdi devam ediyoruz. Şuraya bir tane koyalım. Buraya koyalım. 7 tane kaldı. Onları da bu şekilde kaplayabiliriz. Ah, gene yanlış kapladım ya. Öyle yanlış kaplamaları çok sinir olduğum için kırmak zorundayım. Şu 16 tanesini böyle böyle koyalım. Böyle böyle böyle. Böyle böyle. 2 tane arttı. Ama da böyle atalım gitsin. Hemen eşyalarımızı alalım. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Fazla altın harcadık. <coughs> Bunu alalım. Evet, bloklar gene bir altına 50 tane geliyor maşallah. 15 tanesine bir tane su geliyor. Çok mantıksız almak. Ya bence bu güncelleme, önceki güncelleme videomda belirtmiştim. Güzel olduğunu söylemiştim. Birazdan ama şu anda sanki hiç uymamış ya. Vallahi. Gerçekten güzel bir güncelleme olduğu söylenemez. Gerçekten güzel olduğu söylenemez ama genel olarak güncelleme yani işte diyebiliriz. Has. Öldürdü maalesef. Bir de yeni bir etkinlik gelmiş. Ben buna daha hiçbir şey yapmadım. Neydi bu? <clears throat> 30 dakika çevrim içi. 5 düşman öldür. Tek bir oyunda 100 blok inşa et. Tamam, hepsini yaparız. Çok sıkıntı değil. Sen miydi beni öldüren az önce? Nerede o adam?
Adam kayboldu gitti bir anda. Ha, gitmiş. Aa, bir de biz oku alalım. Altın kılıcımızı da alalım. Okumuzu aldık zaten. Şuradan biraz da blok alalım. Blokların fiyatı bayağı düşük. O yüzden çok fazla blok koyuyorlar. Mantıken. Şuradan sağlık alalım. Çıktı mı? Çıkmak üzere. Evet, çıktı. Zırh basalım bir tane de. Şurada bir tane etkinlik vardı da hangisiydi? Bu muydu? Yok, bu değil. Evet, bu etkinlik. Ben bununla ilgili hiçbir şey yapmadım. Zaten oyuna da çok uzun süredir oynamıyorum. Arkadaşlar, yükselmemin sebebi buradan insanları yüksekten avlayacağım. Okum var. Evet, beni gördü. Şuradan bir altınımla da blok alacağım. Hızlı satın alma mı? Onu aktif edeyim tabii ki. Oo, beni vurdu. <laughs> Arkadaşlar, uzun süredir sessizim. Olmayan canımla saldırıyorum. Yatağımız kırıldı. Evet, Yusuf. Yusuf az önce zaten saldırmıştı bize.
Arkadaşlar, yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum bilmiyorum ama <clears throat> saldırıyorum. Abi şu altı canı kalan çocuk dursa var ya. Seni avlayalım bir. Aha, Yusuf. Yusuf az önce bana da saldırmıştı ve beni öldürmüştü çok fena. Zaten çocuğu da öldürdü. O güzel. Çocuğun materyallerini aldık. Yusuf bence bizi öldürmeden ben buradan kaçayım. Hatta ben de kırmızıyı kırmaya gideyim. Çünkü Yusuf bizi kırdı. Yani kırmızı bizi kırdı. Şuradan atlasam yetişirim herhalde. Hadi, evet, güzel. Evet, bizim base de orada da. Buradan gelmiş. Elmasları da alırız yol üzerinde. Gerçi kırmızının bize yolu yok ki. Oo, 5 tane. 5 tane, 5 tanedir arkadaşlar. 25 tane. Güzel. Şunun setimizi bir çekelim. Blokları alalım. Sağlık ve azim aldım. Azim ne işe yarayacaksa artık. 979 tane blok var. Şu anda tek kırılmayan kırmızı. Yeşillerden bir kişi var. Benden iki kişi var. Kırmızı gördüğüm zaman zaten saldırmam gerek. Bir de kırmızı base'e gidip kırmızıları kırmam gerek. Kırmızıda kaç kişi var? İki kişi var. Dört kişi. Üç kişi var. Birisi de sarı zaten. Dörtte dört tam kadro varmış.
Şu anda yeşil, kırmızı kırıldı ama sarı da öldü maalesef. Yani benim kaçmaktan başka hiçbir şansım yok. Şuradan iki tane şey alayım bari. Gelirken birisini avlarım belki de. Yusuf'u de avladım arkadaşlar. Şurada birisinde 4 canı var. 6 canı. Onu da avlarım. Evet arkadaşlar, şurada 15 canı kalan birisi var. Onu da avlasam bu iş tamamdır diyeceğim. Ancak avlayamıyorum. Allahu Ekber. Yes be. Açıldı arkadaşlar. Artık herhalde mesela oyunu birinci tamamlayana artık da 30 tane falan anahtar veriyor sanırım öyle. Çünkü 390 tane anahtarım kalmıştı. Bir anda 420'ye çıktı. Evet. Buradan eşyaları alsın. Ben buradan görev yapıyorum ama. Şuradan da bir taş alayım. Yatağı kaplayayım. Ha, bizimki de taş almış. Bize gelen yok gibi. 8 tane daha altın. Şuradan şunu çekeriz o zaman. Kılıç 1, kılıç 2. Ok ve blok. Güzel, böyle çok iyi. Hey dostum, sen kimi kırırsın? Vay be. O 8 tane daha taşım var. Adam 8 tane kırmış olamaz. Acaba diğer çocuk mu bana verdi diyeceğim. Neyse koyalım gitsin. Boş ver.
Mr. Noob'du çocuğun ismi. He, me noob. Fight me noob. Evet. Hal haloken haloken. Mesela haloken haloken haloken. Arkadaşlar kendi kendime şarkılar söylüyorum, boş verin. Evet, şimdi arkadaşlar buradan setimizi alalım. Devam edelim arkadaşlar. 2 saniye durdurmam gerekmişti. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Altınımız yetmiyor. Şuradan altın kılıcımızı da alalım. Altın kılıç, altın kılıç, altın kılıç aldık. Evet, şimdi blokları da alalım. 200 tane falan blok yeter. Bir tane daha çıksın, tamam. Evet. Oyun zaten yani gerçek bir Bedwars değil. Çakma bir oyun olduğu için blokların 50 tane olması çok güzel. Bir tane altın veriyorsun, 50 tane blok alıyorsun. O sana öğlene kadar yetiyor. Sürekli blok koyarak oynuyorsun. O da keyifli oluyor yani. Ben şunun emeraldlarını da alayım. Bir zahmet. Bir tane tek toplamış çocuk ya. Neyse. Az önce kazara son bir canım kalmıştı. Öldüm. Evet ve buna mı ölmüştüm acaba? Bir sürü de şey almış. Şu hız iksirini de içeyim de birisi beni öldürürken ihtiyacım olur. Şurada kırıldım zannettim ya. Yalnız kırılıyorum. Öldürdüm. Tam da beni kırarken öldürdüm. Her iki ikisi de içip maviye saldıracağım. Evet, canım gerçekten azaldı. 8. Şurada bir tane iksir alayım bari ya. 4. Wow.
Sen kimin yolunu kırmaya çalıştın kardeşim? Evet, Blue silindi bile. Yeşilden iki kişi tek kaldı. Şuradan ben üçlü bir set alayım hemen. Sıçramayla şeyi hemen içeyim. İhtiyacım oluyor. Şimdi yeşil. Yeşil nerede olabilir? Yeşil base'inde olabilir. Şurada varsa zümrüt alayım biraz daha. O 4. Var mı orada da bir tane elmas kılıçlık? O burada da var bayağı. O zaman bir elmas kılıcımızı oluruz. Üstüne bir tane de zırh alırız. Evet, şu anda iki altın eksimiz var. Gideceğim hemen iki tane altınımı alıp pusula alacağım. Pusula almam sayesinde yeşillerin yerini bulabilirim. Ne çok konuştum ya. İki tane aldım yanlışlıkla. Neyse olsun, sıkıntı yok çünkü altın çok çıkıyor biliyorsunuz. Evet. Şimdi yalnız kardeşim bir çıkarsan. Yeşil acaba nerede olabilirsin? Çünkü ecelin geliyor. Kaçmaman lazım. <laughs> Yeşil tahmin etmediğim gibi mavinin elmasında tahmin etmediğim gibi. Çünkü tahmin etmedim. Birisi de orada. Oo, bayağı az canım kaldı. Adam güzel saldırı yaptı yani. 5 can. Diğer yeşil de mi geldi diyecektim ki. Hayır, gelmemiş. Diğer yeşil nerede? Orada, orası neresi? Bilmiyorum. Şu uçmayı falan alacağım. Uçmayla sülük minder. Yok mu hiç bende? Var. Sülük minder. Adam oraya uçtu. Peki. Biz de iksir miksir alırız. Ondan gizli oraya gideriz. He, adam uçmamış. Demek ki şey atmış oraya. 4 tane var. Şöyle üçlü bir set çekelim. Aldık mı her şeyi? Sıçramayı da alalım, en önemlisi.
Sıçrama nerede? Sıçrama. Sıçrama sıçrama. Burada. Onun dışında ne alabiliriz? Böyle iyi. Şimdi adamın yanına gideceğim. Ama son olarak birkaç bir şey almak istiyorum. Ölürüm ölürüm diye. Şunları da alayım. Tamam, iksirleri içmeye başlayabilirim. Görünmezliği değiştim. Buradan çıkmak zor bir tık. Hadi abi. Evet, Green silindi arkadaşlar. Bir el daha birinci olduk. Zaten 20 dakika olmuş video. 14 kill almışım. Bir kere de ölmüşüm. Bizim Talon Joe 3 yatağı da kendisi kırmış. Güzel. Evet arkadaşlar, bir videomuz da böyle olsun. Birlikte birlikte demişim. <laughs> Bedwars oynamış oldum böylece. 2 oyun 2 kill. Ay, 3 oyun. İlki zaten biliyorsunuz. Hemen tık diye yenilmiştik. İlk, ikinci ve üçüncü oyunlarda yenmiştim adamları. Evet, bir daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer yarına kadar 15 like gelirse bu videonun ikincisini çekeceğim. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.